Herkese merhaba arkadaşlar. Fanta nedir ve Fanta Nazi ilişkisi nedir? iki bin on beş yılında Fanta firmasının yayınladığı reklam sayesinde insanlar Fanta'nın Nazi ilişkisini öğrenmiş oldu. Ama şirket daha sonra reklamı çekip özür dilese de insanlar artık hikayenin gerçekliğini öğrenmiş oldu. Şimdi biz hikayenin başına dönelim. Fanta aslında Coca-Cola'nın bir yan ürünü ve Coca-Cola firması da bin sekiz yüz doksan iki yılında Amerika'da üretim yapan bir firma. Daha sonra bin dokuz yüz yirmilere gelindiğinde Coca-Cola dünyaya açılmayı hedefliyor ve farklı ülkelerde hem şişeleme tesisi hem üretim tesisleri kurmaya başlıyor. Bunlardan bir tanesi de Almanya. Almanya'ya bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında girmeye başlıyorlar. bin dokuz yüz yirmi dokuzu hepimiz Amerika'da krizlerin olduğunu hatırlıyoruz. Büyük buhran ya da Kara Perşembe dediğimiz dönem. Bu kriz ortamında Coca-Cola büyümeyi hedefliyor ve farklı ülkelerde üretime de başlıyor. Almanya'da üretime başlıyor. İlkin farklı bir Amerikalı yönetici var. Daha sonra da Max Keith adında bir, e, iş adamını oraya gönderiyor. Max Keith kısa bir sürede fabrikaları kuruyor ve üretime başlıyor. bin dokuz yüz otuzlara geliniyor ve bin dokuz yüz otuzlarda Almanya'nın başına otuz üçte daha doğrusu Hitler geçiyor. Hitler, e, başına geçtikten sonra da, e, Yahudilerle ve farklı yabancılarla da arası bir şekilde açılıyor. Max Keith aslında Hitler'in Hitler'le arasını iyi tutması gerektiğinin bilincinde ve sürekli olarak Hitler'in röportaj verdiği dergilere reklam veriyorlar. Stadyumlara afişler hazırlanıyor. Coca-Cola'nın, e, aslında Amerikalı bir firma olmadığı, hatta Amerikalı bir ortak sermaye olduğu için öyle göründüğünü falan anlatıyorlar. Daha sonra da bin dokuz yüz otuzların sonlarına doğru İkinci Dünya Savaşı'nın aslında sesleri geliyor. Hitler de gücünü bir şekilde dünyaya kanıtlamak istiyor. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Polonya'yı işgal ediyor ve Polonya'yı işgal etmesiyle birlikte Avrupalı devletlerin hepsiyle neredeyse düşman oluyor ve, e, ambargo uygulamaya başlıyorlar. Ambargonun olması Coca-Cola açısından kötü bir şey çünkü Coca-Cola'nın ham maddelerinin tamamı yurt dışından geliyor. Özel bir formülü var, şurubu var. Bu da yurt dışından geliyor. Bu sebeple Almanya firması ve Max Keith zor duruma düşüyor. Bunun nasıl atlatabileceklerini düşünüyorlar. Max Keith'in aklına bir fikir geliyor ve yeni bir marka üretme fikri geliyor. Sadece Almanlar için ve Avrupa için. Max Keith Fanta markasını üretmeye karar veriyor ve peynir altı dediğimiz bir, e, meyve sebzelerin posalarından Fanta içeceğini üretiyor ve Hitler e, farklı ülkelerde savaşmaya başlıyor. Farklı ülkelere girdiği dönem sermayenin millileştirilmesi dedikleri bir şey var. Gittikleri ülkelerdeki sermayelere el koyuyorlar ve bu kurumun başına da Max Keith'i getiriyorlar. Max Keith aslında öncesinde Coca-Cola'nın e, mallarına el konulmasından korkuyordu ve Hitler'in bakanlarından bir tanesiyle arkadaşlığı vardı. Bu sayede e, Milli Düşman Ofisi gibi bir ismi olan bir ofisin başına getirtiliyor ve Max Keith aslında bu işten bir şekilde Coca-Cola'yı da Fanta'yı da kendisinde karlı çıkarmayı başarıyor. Hitler'in girdiği ülkelerin tamamında hem mallara el koyuyor hem de Coca-Cola'nın fabrikalarına el koyuyor ama üretim yok. O üretimlerin yerine Almanya'da Fanta'yı üretmeye devam ediyor ve ihraç etmeye çalışıyor. Daha sonra Hitler bir şekilde yeniliyor ve İkinci Dünya Savaşı da bitmiş oluyor. O sırada Max Keith Amerika'ya bir mektup yazıyor ve kendisini kurtarmalarını istiyor. Max Keith'i Amerikalılar kurtarıyor. Ama öncesinde Max Keith'i ikinci Hitler olarak Alman milleti benimsiyordu ve çok seviyorlardı. Max Keith Hitler'in partisine üye olmadan hem Hitler sempatisini kazanı, kazandı, hem üretimini devam ettirdi, hem de Coca-Cola firmasının Avrupa sorumluluğundan tutun da o dönem Almanya'daki en etkili insan haline geldi. Daha sonra da Fanta firması aslında uzun bir süre unutuldu. İtalya'da yine Coca-Cola'nın e, markasıyla İtalya'da portakallı e, Fanta üretilmeye başlandı. Yani şu anki Fanta bin dokuz yüz elli beşlerde İtalya'da üretilmeye başlandı ve bugüne kadar geldi. Coca-Cola'nın, yani Ramazan sofralarımızın olmazsa olmaz e, markasıymış gibi sürekli e, Ramazanlarda reklamını gördüğümüz Coca-Cola'nın yan ürünü olan Fanta'nın hikayesini anlatmak istedim ve Fanta Nazi ilişkisini anlatmak istedim arkadaşlar. Video bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.